Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Kübalı mevkidaşı Raul Castro ile Havana'daki Devrim Sarayı'nda bir araya geldi. Toplantının ardından basının karşısına geçen iki lider ilişkilerin normalleşmesi için kat edilen mesafeyi değerlendirdi. Obama farklılıklara rağmen geleceğe umutla baktıklarını ifade etti.
President Castro, you said in Panama that we might disagree on something today on which we would agree tomorrow.
Sayın Castro, Panama'da görüştüğümüzde bugün üzerinde anlaşamadığımız konularda yarın uzlaşabiliriz demişti. Bu sözler 15 aylık süreci çok iyi tanımlıyor.
And that's certainly been the case over the past 15 months and the days leading up to this visit.
Nitekim süreç bu ziyaretle neticelendi ve bugün daha ileriye bakıp ilişkilerin normalleşmesi için çalışmaya devam edeceğimizi söyleyebilirim.
Today I can report that we continue to move forward on many fronts when it comes to normalizing relations.
Si hay presos políticos.
İnsan hakları ihlallerine yönelik eleştirilere tepki gösteren Raul Castro ise bir soru üzerine ülkesinde siyasi tutuklunun bulunmadığını öne sürdü.
Preguntó si hay presos políticos. Dame la lista ahora mismo de los presos políticos para soltarlos.
Bana bu sözünü ettiğiniz siyasi tutukluların listesini verirseniz hepsini serbest bıraktırırım.
Menciona la hora. ¿Qué preso político?
Şimdi verin listeyi. Hangi siyasi tutuklulardan bahsediyorsunuz?
Dime el nombre o los nombres.
Bana onların isimlerini verin.
O cuando concluya la reunión me da una lista con los presos.
İsterseniz toplantıdan sonra isimlerini verin. Gerçekten siyasi tutuklularsa geceye kalmadan hepsini serbest bıraktıracağım.
Si hay esos presos políticos, hasta que llegue la noche van a estar sueltos.
Castro ayrıca ilişkilerin normalleşmesi için 54 yıldır uygulanan ambargonun tamamen kaldırılması ve Guantanamo Körfezi'ndeki deniz üssünün boşaltılması talebini yineledi. Obama'nın 3 günlük Küba ziyareti kapsamında sivil toplum örgütlerinin temsilcileriyle de görüşmesi bekleniyor.